Linda ile maymuşun mücadelesi. Maymuşu yakalamak için neler yapıyor? <laughs> Aras başı döndü.
Benim de başım döndü.
<laughs>
Al gel senin olsun.
Ay Aras, düşüyordun Aras.
Senin olsun.
Başın döndü değil mi?
Ne yapıyorsun maymuşa? Yazık değil mi? Yazık yazık.
Bak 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 bak. Bak. Geliyor Aras.
Bak ben küçük bir maymuşum.
<laughs> Bak şimdi bir anda patinaj yapacak. Bak. Bak bak.
Gel bakalım gel. Gel en arkadan, en arkadan. Of. Merhaba ben.
Takip ediyor Aras. Nasıl takip ediyor? <laughs> Yok, bir yandan da bana bakıyor ne yapıyorum diye.
Ne oldu? Ya. Bak mesela ben bunu kendime arkadaş yapayım belki.
Ne yaptın Aras? Hı.
Geldiğinde. Hadi bakalım ne yapacağız? Acaba. Ne oldu?
Ezildiniz. Bak bak bak.
Isırıyor.
<laughs> Maymuşu ısırayım derken bak kaçırdı.
Lan beni yiyor. Beni.
Kaçırdı.
Bırak bırak bunu. Dönü dönü.
Aras. Kaçırdı Aras.
Aa, bana yapıştı. Allah. Kurtardım. Bak maymuş topa vuruyor.
Kaçırdı.
Çekil maymuşun önünde. Yok. Hadi ben gidiyorum. Yok. Yok, yok, yok. Linda.
Linda nerede? Hı, bulduk. Bak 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 bak. Neler yapıyor? Neler bak. <laughs> Aras beni gördü şimdi anneciğim. Bir yandan da beni görüp poz veriyor.
Bak görüyor musun? Gel bak seninle resim çekinelim hadi.
Hı.
Ama ısırma. <laughs>
Poz veriyor. Hadi bakalım, bugünlük bu kadar oyun yeter.
Sarılsın bana. Hayır hayır biraz daha.
Hı. Bak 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 bak.
<laughs> Oh, ne güzel değil mi Linda? Maymun eti sağlığa zararsız ama.
Bir de horulduyor.
Yiyebilirsin yani.
Bak bak şimdi sinirlendi. Ne oldu kızım? Aras mı aldı maymuşu? Ne oldu anneciğim? Aras bir şey gördü. Hı. Bak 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 bak.
Merhaba merhaba. Maymuş uçuyor maymuş. Maymuş.
Hoşçakalın. Bak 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 bak. Kaldır bakayım yukarı, ne kadar yukarı çıkabilecek. Hı. Ve kaldır Aras. Bekliyor. Anını bekliyor. Bir anda zıplayacak. Bak bak.
Olmadı. Bekle.
Nasıl bekliyor bak.
Ama maymun eti sağlığa.
Allah gitti gitti.
Maymun eti sağlığa zararlı.
Gitti.
Yeme.
Bak bak. Haydi bakalım. Hoşçakalın.